Chip Test Merkezi'nden merhaba. Bugün Lenovo'nun uzun pil ömrüyle iddialı akıllı telefonu VIBE P1'in törpülenmiş sürümü olan VIBE P1M modelini inceleyeceğiz. Bakalım Lenovo bu modelle P1'in iddiasını bizlere sunuyor. Lenovo'nun geçtiğimiz IFA'da tanıttığı orta segment akıllı telefonu VIBE P1M sonunda test merkezimizdeki yerini aldı. Kısa bir süre önce kutu açılışını gerçekleştirdiğimiz ve ilk intibada ilginç bir şekilde açılmayarak soft reset atmamıza kadar sebep olan VIBE P1M neyse ki kendini çabuk şekilde toparladı ve test merkezimizden, test masamızdan bizi başka herhangi bir sorunla karşılaştırmadan ayrıldı. Bu incelememizde VIBE P1M ile ilgili değerlendirmelerimizi sizlere aktaracağız. O halde sözü daha fazla uzatmadan incelememize geçelim. Lenovo VIBE P1M orta segment cep telefonları arasında kendine yer buluyor. Aslında giriş ile orta segment arası desek daha doğru olur. Zira bazı noktalarda aralarda kaldığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Elbette bunun diğer anlamı uygun fiyat. Evet, Lenovo VIBE P1M uygun fiyatlı cepler arasında yer alıyor. Telefonu şu an piyasada 680 TL civarında bir fiyatla bulabiliyorsunuz. VIBE P1M bulunduğu fiyat kategorisinde rakiplerinden ayıran yegane özelliği güçlü bataryası ile buluyor. İlk etapta bunu söyleyebiliriz. Zira diğer özellikleri çok daha fark yaratıcı cinsten değil. O nedenle bu telefonu özellikle uygun fiyata güçlü pil ömrü satın almak isteyen, bu özelliği sunan, güçlü pil ömrü sunan bir cep telefonu modeli arayan kullanıcılar özellikle tercih edeceklerdir. Bunu yekten söyleyebiliriz. Şimdi bunu da söyledikten sonra telefonun tasarım detaylarına geçelim. VIBE P1M 5 inç boyutunda artık küçük diye nitelendirebileceğimiz telefonlardan biri. Elimizdeki modeliyle beyaz renkli yapıda olan telefonun ayrıca siyah renkli seçeneği de mevcut durumda. Telefon genel olarak plastik yapıda. Lenovo'nun söylediğine göre gövde sıvı sıçramalarına karşı nano kaplamaya sahipmiş. Fakat biz açıkçası bu anlamda diğer plastik gövdeli cep telefonlarından bir fark göremediğimizi söyleyelim. Telefon ön ve arka yüzeyiyle her ne kadar her cep telefonu modeli kadar sıvı sıçramalarına karşı dayanıklı olsa da elbette daha fazlasına değil. Lenovo VIBE P1M'in kalınlığı 9.3 mm, ağırlığı ise 148 gram seviyesinde. Bu da onun bataryasını tenzih ederek rakibi diyeceğimiz Asus Zenfone Go ile yakın boyutlara sahip olduğunu bize gösteriyor. Telefonun tasarımına ilişkin bir diğer detay ise arka kapağının açılabilmesi. Burada microSD kart slotu ile micro SIM kart slotlarını kapağın altında bir arada görebiliyoruz. Evet, telefon micro SIM kart desteği gösteriyor. Yani eğer SIM kartınızı nano boyutta kestirdiyseniz bir SIM kart çerçevesine ihtiyacınız olacak bu telefonu takmak için.
Telefonun bataryasına ulaşabiliyorsunuz fakat bataryayı değiştiremiyorsunuz. Bataryanın değiştirebilmesi açıkçası bu telefon için mükemmel olurdu. Zira telefon 4000 mAh'lik geniş bir bataryaya sahip. Bunu yedekleyebilmek harika bir yol olurdu kanaatindeyiz. Telefonun çevresinde üst kenarda kulaklık ve micro USB yuvalarını görüyoruz. Alt kenarda hoparlörler, sol kenarda da az sonra bahsedeceğimiz güç tasarruf tuşu ve sağ kenarda da güç butonu ile ses butonları yan yana yer alıyor. Ekranın hemen altında yer alan kapasitif butonların arka aydınlatmaya sahip olduğunu da ekleyelim. VIBE P1M'nin ekranı az önce söylediğimiz gibi 5 inç boyutunda. Bu ekran boyutu artık genel kullanım alışkanlıklarımız neticesinde pek çoğumuz için küçük kalıyor. Fakat Apple'ın yaptığı araştırmaya göre en çok tercih edilen iPhone'lar 5 inç boyutta olanlar. Hatta şirket o nedenle bildiğiniz gibi yeni modeli iPhone SE'yi de 5 inç ekran boyutunda bizlere sundu. O nedenle Lenovo VIBE P1M'nin ekranı pek çoğunuz için uygun olabilir. VIBE P1M'nin ekranı elbette beklendiği gibi 720 piksel çözünürlüğünde IPS panel sahibi olan ekran IPS panelin tüm nimetlerinden faydalanıyor. Ekran 294 ppi piksel yoğunluğu seviyesinde. Bu da onunla aynı boyuttaki Asus Zenfone Go, HTC Desire 626 gibi modellerle onu eşdeğer kılıyor. Telefon ekran gövde oranı ise %68 seviyesinde, bu değerle rakiplerinden az da olsa daha geniş bir ekrana sahip olduğunu söyleyelim. Telefonda Android 5.1 Lollipop işletim sistemi bulunuyor. Ara birim olarak kuşkusuz yine Lenovo'nun kendi arayüzünü, kendi özelleştirilmiş arayüzünü görüyoruz. İşlevsel ve kasmayan, temiz bir kullanım sunan ara birim oldukça opsiyonel. Temayı rahatlıkla değiştirebiliyor ve ek seçeneklere kavuşabiliyorsunuz. Öte yandan üst barda yine çok sayıda seçeneği hızlı bir şekilde erişmek mümkün. Burada hepsini bir arada görebiliyorsunuz. VIBE P1M'nin uygun fiyatlı bir telefon olduğunu söylemiştik. Buna ilişkin olarak kuşkusuz bazı noktalarda telefonun mütevazı davrandığını görmek şaşırtıcı olmayacak. Telefonun teknik altyapısında en parlak nokta elbette bataryası. Tam 4000 mAh'lik bir bataryanın sahibi olan telefon diğer bir dikkat çeken bölümü olarak bize RAM'i sunuyor. VIBE P1M'de 2 GB RAM bulunuyor. Her ne kadar Zenfone Go'da da 2 GB RAM görsek de bu kategoride sıkça 1 GB RAM ile karşılaşıyoruz. VIBE P1M'nin en zayıf halkası ise 1 GHz bandındaki 4 çekirdekli işlemcisi oluyor. Telefonun işlemcisi MediaTek'in MT6752P yongası. Her ne kadar MT6752 üretim grubunda olsa da süper orta segment olarak anılan cep kategorisi için uygun olan MT6752'den farklılıklar gösteren işlemci en büyük farkını 1 GHz işlemci ve 400 MHz grafik işlemci noktasında bizlere gösteriyor. Bu da telefonun tabiri caizse parmak ısırtacak bir performans sağlamayacağının işaretçisi. VIBE P1M'nin depolama kapasitesi 16 GB. Ayrıca bunu o microSD kartla birlikte 30 GB daha genişletmek mümkün. Yine işlemciye bağlı olarak Telefonda 802.11 BGN standartlarında Wi-Fi, Bluetooth 4.1 ve 4.5G desteğinin bulunduğunu da söyleyelim. VIBE P1M çalışma noktasında yüksek performans gösteren bir cep telefonu değil. İşletim sistemi içinde ve uygulamalarda rahatlıkla dolaşabilecek gücü sunuyor elbette. O nedenle bu telefon ile bununla ilgili bir sıkıntınız olmayacak. Fakat tabii burada kullandığınız uygulama ve oyun bazında sıkıntılarınız doğabilir. Bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Zira telefonun işlemci çapı belli. Bu elbette bizim aldığımız sentetik test sonuçlarına da yansıdı. Şimdi sizlere aldığımız sonuçlarla baş başa bırakalım. Aslında kıyas tablolarına baktığımızda çok da fena bir performans göstermediğini söyleyebileceğimiz telefon genel kullanım noktasında ise özellikle oyun severleri grafik noktası bir miktar üzebilir. Aldığımız grafik neticelerinde bunu gördüğümüz gibi telefonla oyun oynadığınızda da bunu deneyimleyebiliyorsunuz. Birazcık yüksek grafik performansı gerektiren oyunlarda kare atlamalarına sıkça şahit oluyorsunuz. O nedenle telefonun grafik işlemcisi çabuk yoruluyor diyebiliriz. Gelelim telefonun çok konuşulan pil ömrüne. VIBE P1M pek çok yanıyla VIBE P1'den ayrılsa da batarya kapasitesiyle ona çok benzeyen model. Tam 4000 mAh'lik geniş bir batarya kapasitesine sahip olan telefon hızlı şarj özelliğini ve OTG desteğinin sahibi. Öte yandan telefonun kenarında bir güç tasarruf tuşu da bulunuyor. Bu özellikle VIBE P1'in çizgisini takip eden VIBE P1M 566 saat bekleme, 16 saatte konuşma süresi sunabiliyor. VIBE P1M'nin bu geniş bataryasını ölçümlemek için elbette tıpkı VIBE P1'de de uyguladığımız gibi hem sentetik hem gerçek zamanlı testleri uyguladık. İlk etapta Geekbench pil testi sonucunu paylaşacak olursak telefondan aldığımız sonuç şu ana kadar tüm kategorilerde karşılaştığımız en iyi sonuç oldu. Bunu söyleyebiliriz. Bataryasını %100'den 15 saat 57 dakikada boşaltan telefon böylece daha önce 10 saat 13 dakikalık sonuç olan VIBE P1'i yani ağabeyini geride bırakıyor. Elbette burada düşük güç tüketen işlemci, ekran boyutu vesaire gibi diğer dinamiklerin devreye girdiğini de unutmamak gerek. Gerçek kullanım senaryomuzda ise tam ekran parlaklığında ve ağ bağlantısı kapalıyken gerçekleştirdiğimiz testte 90 dakikalık Full HD videoyu %14'lük şarj harcayarak izleten VIBE P1M kabaca bir hesapla bu döngüyü 10,5 saat boyunca sürdürebiliyor. Aslında bu noktada ilginç bir sonuç aldığımızı söylemek gerek. Çünkü tahminlerimiz bu anlamda P1 modelini geçeceğini gösteriyordu. Fakat bu alanda 18 saat rekoruyla Lenovo VIBE P1 halen liderliğini koruyor.
VIBE P1M tıpkı P1 modeli gibi bir mobil şarj cihazı gibi kullanılabiliyor. Fakat bunun için kutu içerisinde ne yazık ki OTG kablosunu bulamıyorsunuz. Bu kablo daha önce P1 modelinde kutudan çıkmıştı ancak bu defa karşımıza çıkmadı. Bataryaya ilişkin son olarak telefonun sol kenarındaki anahtarın ne işe yaradığını da açıklayalım. Telefonu üstün güç koruma moduna alabiliyorsunuz. Bu üstün güç koruma modunu almak için herhangi bir ara biriminde bir ayarı kurcalamanıza gerek yok. Bu anahtarı açarak veya kapatarak telefonu üstün güç tasarruf moduna alabiliyor veya bu tasarruf modunu pasifize edebiliyorsunuz. Halihazırda günlük kullanımda 2 günü rahat rahat çıkartabileceğiniz telefon böylece daha uzun süreler kullanım sunabiliyor. VIBE P1M'nin kameraları önde 5 megapiksel, arkada ise 8 megapiksel olarak karşımıza çıkıyor. Kameraların çekici olduğunu söylemek elbette güç. Sınıfında yer alan rakiplerinden fark yaratmıyorlar. Arka lens f2.2 diyafram açıklığına sahip. Elbette LED flash'ta desteklenmesi ihmal edilmemiş. Burada bir optik imaj sabitleyici de yer alıyor. Hem arka hem ön kamerayla 720 yani HD video kaydı yapabiliyorsunuz. Bu anlamda telefon kameralarıyla açık şekilde Asus Zenfone Go'dan daha geride bir grafik çiziyor. Bunu aldığımız sonuçlarla da görüyoruz zaten. Elbette bu fiyat sınıfında kameralardan büyük beklentiler içine girmemek gerek. Güzel ışık koşullarını iyi kareler çıkartabiliyorsunuz. Fakat ışık seviyesi düşükse fotoğraflar, grenler ve bulanıklıklar sizleri karşılıyor. Şimdi sizlerle elbette her zaman yaptığımız gibi VIBE P1 ile de çektiğimiz fotoğrafları paylaşalım.
Sonuç olarak VIBE P1M uygun fiyatta yüksek pil ömrü hedefleyen kullanıcılara uygun bir cep telefonu. Telefonla uygulamaları rahat şekilde kullanabilir. İşletim sisteminde takılma olmadan dolaşabilir. Ancak biraz da olsa yüksek grafik gücü gerektiren oyunlarda kısa sürede yorulduğunu görebilirsiniz. Kamera performansı ise telefondan beklenebileceği seviyede ancak pil ömrü performansı muazzam, onu da söyleyelim. VIBE P1'i şu an piyasada 680 TL civarında bir fiyata bulabiliyorsunuz. Yakın fiyata iyi rakipler var fakat pil ömrü konusunda ondan iddialı şu an için yok. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.